Merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, bugün çok yoğundum, fırsat bulamadım ama söz verdiğim için de bahsettiğim e, sade bende olduğuna inandığım bu taş hakkında e, küçük bir video yapmak istedim arkadaşlar. Öncelikle birinci videomda bahsettim. İzlemedi birçok arkadaşlarım biliyorum. Sıkıntı değil. Bu çok eski mohsram dönemine ait bir taştır. Yani beş milyon yıl öncesi insanların eliyle işlediği bir taştır. Dolayısıyla beş milyon yıl öncesine ait olduğu için bir önem kazanıyor. Manevi bir değeri var. Tarihsel bir değeri var. İkincisi arkadaşlar, bu taşın niteliği elmastan bile nadir bulunan Jadaitte taşı olması özelliğini taşıyor arkadaşlar. Bakın yine küçük bir ayrıntıya değineceğim burada. Hemen şurada görmüş olduğunuz şu iz parmağın e, çalışmayla öyle bir çalışma ki sekiz sertliğinde bu taş arkadaşlar. Lütfen e, şöyle düşünün. Şu taş şu şekilde oyma yöntemiyle başka aletler yapmış bir taştır. Bu taş da başka bir taşla bu hale getirilmiştir, işlenmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar Jadaitte taşı bir parça daha var elimde, hemen göstereyim. Jadaitte taşı dünyada elmastan bile nadir bulduğuna, bulunduğuna inanılır. Zaten bilimsel yazıları var. Okudum, araştırdım. Siz de okuyup göreceksiniz. Sarı, kırmızı ve turuncu renkleri rağbet görmekte, daha çok literatürde geçiyor. Bu tonuna henüz rastlamadım. E, dolayısıyla e, Jadaitte olma özelliğinden ötürü de Diamond'tan, elmastan daha da değerli olduğunu düşünüyorum. Ancak maddi hiçbir değeri benim için önemli değil. Samimi söylüyorum arkadaşlar. Bu taşı bulduğumda ben e, bu taşa bir program yükledim. İs, e, istem dışı, yani şans taşı olarak verdim, isim verdim. Ve bu taşı hep cebimde gezdirdim arkadaşlar. Ta ki arabamın kumandasının kendi kendine çalıştığını görene kadar cebimde aynı yere koymuştum ve tabii ki zarar gördü. Hem taşım zarar gördü. Şurası e, nasıl olduğunu anlamadım. Parçasını da bulamadım cebimde. Şurası bir çökme yaşadı. Şurada e, küçük e, memeler oluştu. Ve arabamın kumandasının pili çalışmaz hale geldi. Arabaya yaklaştığımda araba kendi ışıkları yandı. Otomatik kapılar açıldı. Ee, uzaklaştığımda kilitlenmedi maalesef. Ben kilitlemek zorunda kaldım. Ama bunu tam üç kez yaşadım ve üçüncüde anca fark edebildim. Nasıl oluyor bu diye. Sonra bu taşa bağladım ve taşı ayırdım tabii anahtarımdan. Artık üstünde taşımamaya başladım.
Dolayısıyla bu küçük bir anekdottu. Garip bir taş arkadaşlar. Belki e, bu sebep olmamıştır. Belki başka bir şeydir ama e, böyle bir şey de yaşadım arkadaşlar. Küçükten anlatmak istedim. Bir de dikkat ederseniz şu taşın e, tam burasında o kadar simetri, pergelle çizilmiş gibi bir oval var. Şöyle bir yakına almak istiyorum. Çok gariptir. Zaten arkadaşım burada göz olduğunu söyler. Yakın çekim yaptığımda göz sanki büyüyor gibi de bana da geliyor. Birazdan göreceksiniz. Evet, e, söylediğim gibi arkadaşlar hem mohsram dönemine ait olması, daha önce insanlar tarafından bunun işlenmesi hem de Jadaitte taşı olma özelliğinden dolayı bu taşın sadece bende olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Gerçekten maddi değeri hiç önemli değil. Evet, son olarak farklı özelliğine geçelim. Güzel arkadaşlarım, e, bu taş birçok taşa dönüşüyor. Yani görüntü olarak, his olarak. Nasıl? E, onu açıklayayım. Bulunduğu ortamda daha çok tabii ki benzer kumaş ya da e, deri, özellikle derilerde çok ilginç. Şu anda elimin altında yok. Çok yoğundum. Söz verdiğim için bu videoyu yaptım ama bir şov niteliğinde renk cümbüşü bir videoda hazırlayacağım. Onu direkt YouTube'a atacağım tabii ki. O zaman da e, seyredeceksiniz. Şimdi e, şunu söylüyorum. Bu taş herhangi bir renk ortamında ya da kumaş, e, deri fark etmez. Yapay suni plastikleri seçiyor ama yine de dönüşmeye çalışıyor. Onu da gösterebilirim birazdan. E, ilk önce şöyle bir siyah bir kumaşa, daha doğrusu tişörtün üstüne bırakıyorum. Siyahta açık renge, tam tersi açıkta ise koyuya dönüşüyor arkadaşlar. Zıt renklere dönüşüyor. Rengini şöyle bir daha gösteriyorum hafızamızda. Hemen koyuyorum şuraya. Işığı, e, flaşı kapalı telefonumun. Işıkta e, bulanıklaşıyor, e, farklı renklere e, çok karışık bir şey veriyor. Yalnız ilginçtir, bir uyumlama süreci de kendi kendine belirliyor. Bazen çok hızlı, bazen yavaş. Biliyorsunuz garip bir şekilde e, bir dönüşüme uğruyor. Bazen çok hızlı oluyor bu, bazen çok yavaş ve her renge göre de, her kumaşa göre, her deriye göre muazzam şekilde farklılık gösteriyor arkadaşlar.
E, genelde daha çok bir açık krem rengi oluşturuyor e, siyah tonlarda. Şimdi biraz daha kırık kahvesi oluştu. Farklı bir şey. Çok zaman almamak için videoyu bak hemen tuttuğum gibi kendi rengine dönüştü arkadaşlar. Şimdi hemen farklı üç e, tane renk yapacağım. Dediğim gibi bu herhangi bir kağıt zaten. Her türlü bir şey denemek istedim. Bu kumaştı, bu da kağıt. Arkadaşlar kağıdın üstünde beyazın demiştim, e, çok koyu bir kahve siyaha dönüşüyor arkadaşlar. Yakın çekin. Bu arada dersen şöyle gözü de zoomlayayım. Evet. Sanki canlı gibi bir taş değil mi arkadaşlar? Evet. Uzun tutmayacağım arkadaşlar. Söz verdiğim için bunu yapıyorum. Beni umarım anlarsınız. Ve her renkte inanın bakın şu anda ki rengi görüyorsunuz. Ve bu zaten şu anda son renk. Arkadaşlar inanın bütün renklere ve bütün taşların rengine dönüşüyor. İnci rengine, elmas rengine, mor, amatise, hatta zümrüt yeşiline dahi dönüşüyor. Ve benim şahidim zaten var. Ee, bana bu taş, taş sevdasına başlatan sevgili Hayri abim grubumuzda hiç sesi çıkmıyor. Ee, kendi bir takım işlerinden dolayı meşgul olduğu için. Bakın uyumlanması, elime alıyorum hemen dönüşüyor kendi rengine birazdan. Bakın görüyorsunuz. Ama rengin üstüne, herhangi bir şeyin üstüne bıraktığımda orada uyumlama sağlamaya çalışıyor ve rengi muazzam derecede değişiyor. Sadece üç tane renk ton gösterdim arkadaşlar. İster inanır ister inanmazsınız. Ben bunun e, renk diğer renk spektrumlarını da YouTube'a yükleyeceğim. Bir gün belki oradan da seyretme şansınız olur. Birkaç arkadaşa söz verdiğim için bu videoyu hızlıdan yapma gereği duydum. Yine uzadı maalesef. Hoşça kalın, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.